Merhaba arkadaşlar. Bugün lüle taşı bir pipo aldık. Bugün sizlerle onu inceleyeceğiz. Sigaralardan sonra pipo içimine de sizlere tanıtacağımı söylemiştim. Yeni lüle taşı pipomuzu açıyoruz. Piponun çeşitleri var arkadaşlar. Gül ağacı, akçaağaç, mısır koçanı pipo gibi, okuma piposu gibi. Genelde gül ağacı kullanılır pipolarda ama lüle taşından da pipolar var. Lüle taşının avantajı ise içerken fazla ısınmaması, serin bir içim sağlaması. Yani pipo olarak lüle taşı güzel bir seçenektir. Böyle güzel bir kutuda gelmiş.
Eski biraz ama güzel.
Biraz tozlu ama insan bir tozunu temizler ya. Toz mu acaba şey mi?
Eski ya.
Ama en azından su var.
Aşağısı şey çünkü mavi ama. Hı hı.
Hazır mıyız?
Evet.
Ha, bayağı. Bu da ayağı sanırım. Bu standı arkadaşlar. Bu pipomuzun standı. Şu şekilde ayakta durmasına lazım. Şimdi asıl
Asıl dalga burada.
lüle taşı pipo ilk defa kullanacağım arkadaşlar.
Bilerek mi şey istedin Kızılderili yoksa?
Yani Kızılderili Western sevdiğim için o şekilde seçtim.
Güzel. Çok iyi. Göster bize de. İçini göster ya. Ha.
Hafif arkadaşlar. Çok sert bir taş değil, yumuşak bir taş. Yani dikkatli kullanılmasını öneririm ben. Hafif çatlaklar var zaten. Kullanılmamış. Şey sistemi de bu şekilde. Nasıl Yaşar?
Çok başarılı. Bilerek istedin değil mi Kızılderili?
Beğendin mi sen? Hı hı.
O zaman güzel.
Çevir istiyorsan.
Başarılı ya. Tamam kanka, okey.